Evet Osman. Şimdi parçayı şimdi açtım. Direkt yüzey komutlarına geçiyoruz. Shape, Generative Shape Design. Ondan sonra join komutuyla hepsini seçiyorsun. Burada çıktı zaten. OK'ye bastım. Tek parça oldu. Tek yüzey oldu. Ondan sonra bende şu an orijin gözükmüyor. Büyük ihtimal CATIA'nın ayarlarından dolayı. Şuradan ben, sende gözükür yani orijin. Bende gözükmediği için şuradan yapıyorum. Ondan sonra şuradaki plane, bak düşey aşağıya bakanını seçiyorsun. Plane'e basıyorsun. Uzantısı galiba 20 idi bunun mesafesi. OK dedim ben. Ondan sonra split komutuyla bunu keseceğiz. Split komutuna bastım. Önce parçayı seçiyorum. Sonra o oluşturduğum plane'i seçiyorum. Aşağı taraf bu şekilde olacak. Sonra OK'ye basıyorum. Ondan sonra katı komutlarına geçeceğim. Part design. Ondan sonra part body'ye define in work object diyeceksin. Zaten demezsen de kendisi uyarısını veriyor. Sen görürsün yani, sınavda aklına gelir. Ondan sonra closed surface. Burada parçaya tıklıyorsun ve OK diyorsun. Closed surface. Altı kapandı. Altı değil, her yeri kapandı aslında. Bunu gizlediğimiz zaman gözükecek. Ondan sonra direkt buraya geliyorsun. Sketch açıyorsun. Dikdörtgenini çiziyorsun. Sketch'ten çıkıyorsun. Kalınlık veriyorsun. Ben rastgele veriyorum kalınlığı. Okey. Ondan sonra Edge fillet'ten köşelere radius veriyorsun. Valla o Çinli kadının yüzünü yaparken 8 vermiştik. 8 verelim yine. Böyle. Bu kadar. Cam komutlarını da yaptırırsa onu da machining'e geçiyorsun. Hatta machining'e geçmiyorsun. Yüzey komutlarına geçiyorsun.
Sonra bir geometrical set stock 1 OK diyorsun. Sonra da cam komutlarına geçiyorsun. Bir rough stock oluşturuyorsun. Sonra da stock 1 zaten seçili geldi. Niye öyle oldu? Neyse. Part body'yi de bunu seçiyorsun. Bak oluşturdu. OK'ye bastığın zaman bu kadar. Gerisini biliyorsun. Nokta koyuyorsun falan filan.